Lan ben size ne dedim?
Hocam saygısızlık etmek istemem ama bir araba sopanın üstüne ne dediniz? Azarladınız işte.
Kendinizi aklayın demedim mi?
Dediniz hocam ama işte yani mahkeme gününe daha var ya.
Mahkeme mi? Oğlum sen ne olmuşsun lan?
Ben anlatamıyorum vallahi hocam.
Sen karışma.
Kesin!
Hocam bak yine saygısızlık etmek istemem ama ben burada aklansam olmuyor mu? Hı? Yani şimdi hanıma sözüm var, çoluğum çocuğum var biliyorsunuz. Yani ne bileyim bunu bir iş bölümü olarak görsek Barca kaçsın, o halletsin, ben de mahkemede konuşayım. Yani biliyorsunuz benim ağzım laf yapıyor.
Sizden olmaz oğlum.
Ama öyle demeyin hocam. Yani şimdi bir helallik falan.
Özür dilerim hocam. Ama bize bir fırsat verin. Buradan kaçalım. Bunu da sırtımda çıkartacağım söz.
Hastaneye sevkiyatınızı sağlayacağım. Ambulansın içerisinde işinize yarayacak bir şeyler olacak. Yolda kaçtınız kaçtınız. Eğer kaçamazsanız hastaneden sonra sizi hücreye koyarlar ki bir daha gün yüzü göremezsiniz.
Yüzünüzü kara çıkartmayacağım hocam.
Mahkumdan dayak yemiş polis yetiştirmişim ben. Daha nasıl yüzümü kara çıkaracaksınız? Gidecek hiçbir kapı kalmazsa bana geleceksiniz. Şşt. İşittin mi beni?
Yağmur.
İyi olacaksın kardeşim. Dayan, dayan. Dikkat edin. Hassas o, dikkat edin. Bir yerini çarpmayın. Gel. İyi olacaksın, dayan. Dayan.
Parmesanlı abi. Eyvallah Okan.
Abi içeride sorun çıktı. Polisleri becerememişler.
Onlar zaten becerikli olsa içeride olmaz. Değil mi Okan? Bak biz içeride miyiz? Hayır.
Ya adamları tepeden aşağı iyice bir mezetmişler ama biri gelip polisleri kurtarmış. Şimdi hastaneye götürüyorlarmış.
Hastane mi?
Evet abi.
Birileri bunlara yardım ediyor. Yolda kaçıracaklar bunları. Yürüyün hadi.
Bak ben polisim. Size bir zarar gelmeyecek. Siz beni salacaksınız, ben sizi. Hadi binin arabaya. Hadi.
Hadi hadi. Ne oluyor ya? Ha?
Sakin oğlum, sakin.
Neredeyiz?
Sakin.
Aa, oğlum sen vardın, Sadri vardı.
Sadri Hoca'nın selamı var. Yürü.
Sen beni kaçırmaya mı çalıştın ha? Oğlum ben gelin miyim ha? At mıyım? Ne yapıyorsun? Kimi kaçırıyorsun sen ya? Bak bana bak. Ölsem sözümden dönmem, tamam mı?
Ne halin varsa gör.
Kaç bölüm?
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play.
Ne çabuk fikir değiştiriyorsun lan sen ha?
Çetin nerede lan?
Abi o yedi bir tane galiba.
Yedi de nerede? Neyse. Yaşıyorsa gelir. Öldüyse de Allah rahmet eylesin. Yürü.
Elimizdeki adamı kaçırıyoruz lan, elimizdeki adamı. Merak etme. Hansel ve Gretel gitmiş olabilir ama ekmekleri elimizde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.